Bu konu Minecraft'ta anımsatıyor. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün dondurma yiyeceğiz. Tabii Minecraft. Neli olduğunu söyleyeyim. Pirinç patlaklı, kakaolu, elma aromalı sütlü buz. Normal gibi bir şey. Ama birkaç yerde görüyorum. Ee, kantinde satılan bir şey bizim kantinde. Alamıyorum. Alamadım çünkü çok para değildi aslında. yirmi otuz T L filandı. Ee, sonra biz ben de babamdan istedim ki baba Minecraft dondurması alalım. Baba Minecraft. Tamam, gelirken şimdi bunu aldık. Şimdi sizinle deneyeceğim. Açıyoruz. Çimen gibi bir şey koktu. Ama dur bir dakika. Çıkmıyor bu. Arkadaşlar böyle. Dur. Çıkmıyor nedense. Çıkaracaksın sen. Dur ya, kayma. Dur. Şuradan çıkartayım. Ha? Dondurma böyle. Isıracağız. İlk yeşil kısmını yiyeceğim. Hmm. Çimen tadı gibi. Ama tabii elmalı. Hmm. Neyse. Siz meraklanmayın, buralarda yiyeceğim. Sıradaki yer çikolata. Hmm. Normal çikolatalı dondurma. En merak ettiğim yere geliyoruz. Kar. Buz parçacıkları. Deniyoruz. Tamam, bu krema. Şunun tadını alamadım, dur. Bakın şu. Şu bildiğin. Dur. Tadı yok. <laughs> Bence en güzel yeri şura ve şura. Şurayı pek beğenmedim.
Çikolatayı zaten biliyoruz zaten. Külahlı, hiç satın alınmayan açıklardan satılan çikolatalı dondurma diye. Aynen böyle. Elmalıyı saymasak benim yediğim dondurma bu. Bu parçalıklardan saymasak. Dondurmanın tadı çok garip. Ayrı üç tane yer var. Nasıl olabilir ki? Bu kıran kişi valla çok akıllıca düşünmüş. Bir de bildiğim iki tane ee, altında bir şey var. Bir tanesi çikolata. Aa yok, bir tane gitti. Bir tanesi elmaslıydı. Bir tanesi de galiba reston. Restondan pek emin değilim ama elmas kesin. Her zaman yediğim çikolata dondurma. En güzel kısım bence aşağısı. Sıralayacaksak ilk önce en kötüsü çimendi. Diğer kötüsü kar içinde elmas. En güzel bence ortadaki toprak. Fiyatı nedense yirmi T L. Hı.
Kar bildiğim acayip soğuk. Ağzım dondu resmen. Gözükmüyordur ama buzum. <laughs> Neyse <laughs> şimdi yapmayayım. Neyse bu videoda bu kadar olsun. Daha fazla böyle video istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.